İddianamede sadece tanık beyanı yok, kanıt var diyordu. Ekrem Başkanımıza dair, namuslu belediye bürokratlarımıza dair, İstanbul'a hizmet eden bu kıymetli kadrolara dair bir kör kuruş ne ispat ne kanıt, hiçbir şey yok. Ne var? 969 kez hatırladığım kadarıyla var. 691 kez mişler muşlar var. 546 kez duydum, 499 kez olabilir, 235 kez. Ben böyle düşünüyorum. 9 kez hissettim bak. Kanıt yok. Ortada bir tek kanıt yok. Ama kanıt olmayınca mesela ne var ortada? Ekrem Başkan oğlu para istemiş, resmi hesabından para yollamış 772 bin lira ve Anadolu Ajansı, Sehven, TRT yanlışlıkla bu 772 bin lirayı 772 milyon lira yazmışlar. Bir basit meseleyi 1000 katı diye söylediler. Uğraştık, aradık. Dün akşam benim konuşmamdan sonra yayından kaldırdılar. İlk gün servis edilen 560 milyar liralık yolsuzluğun 560 lirasının kanıtı nerede? Günlerce İBB'den 1200 cep telefonu alındı, dağıtıldı dediniz. Bir tanesinin ispatı nerede? İmamoğlu'nun lüks araçları dediniz. MHP milletvekilininki çıktı. Hani özür nerede? Pandemide 1388 konser verildi. Konserlere fahiş fiyatlar, milyonlar ödendi dendi. İddianamede adı bile geçmiyor. KİPTAŞ 100 daireyi 5'te 1 fiyata dağıttı. Delegelere dağıttı dedi. Adı bile geçmiyor. Buradan açıkça söylüyorum. Özür diliyoruz diyecek TRT'den bir yetkili bekliyorum. Anadolu Ajansı'ndan bir yetkili bekliyorum. A Haber'den, TGRT'den özür dileyecek namusta, erdemde birini bekliyorum. Merkez medyadan haberin doğruluğunu soruşturmadan yayın yapan yayın yönetmenlerinden özür bekliyorum. Bunların hepsini birden organize eden Recep Tayyip Erdoğan'dan açıkça özür bekliyorum. Özür bekliyorum.